Buna göre Semih Çelik'in cep telefonunda yapılan incelemede bir mesajlaşma uygulaması üzerinden üyesi olduğu bir grupta, incel olarak isimlendirilen kişilerle iletişimde olduğu ortaya çıktı. İncel terimi, genellikle involuntary celibate ifadesinin kısaltması olarak kullanılır ve Türkçe'ye istem dışı bekar veya zorunlu bekar olarak çevrilebilir. İncel kavramı, romantik veya cinsel bir ilişki yaşamak istemesine rağmen, bunu başaramayan bireyleri tanımlamak için kullanılır. İnternet forumlarında ve sosyal medyada, incel toplulukları, bu durumu yaşayan kişiler arasında bir dayanışma veya fikir paylaşımı platformu olarak faaliyet gösterebilir. Ancak, bu topluluklar bazen kadın düşmanlığı, nefret söylemi ve şiddet eğilimi içeren söylemlerle de gündeme gelebilir. Tüm Türkiye'yi sarsan vahşi cinayetin ardından bir grup gencin sosyal medyada Semih Çelik'i destekleyici ve övücü paylaşımları beklenen tehlikeyi bir kez daha kanıtladı. Dark Web, Discord, Reddit gibi sitelerde İncel grubun vahşi cinayeti destekleyici ifadelerinin ardından Emniyet Müdürlüğü yurt genelinde büyük takip başlattı. İstanbul Fatih'te surlarda yaşanan kan dondurucu katliama ilişkin yeni gelişme yaşandı. Katil Semih Çelik'in annesi, olay günü oğluyla ne konuştuklarını anlattı. Oğlunun üç yıldır psikolojik sorunları olduğunu söyleyen anne, "Keşke ben ölseydim de o kızlar ölmeseydi" ifadesini kullandı. İstanbul Fatih'te dört Ekim'de saat on altı sıfır sıfır sıralarında Semih Çelik, on dokuz, İkbal Uzuner, on dokuz ve Ayşenur Halili, on dokuz, yarım saat arayla katletti. Edirne Kapı surlarının üzerine çıkan Semih Çelik, öldürdüğü İkbal Uzuner'in başını kesip aşağı attı. Ardından boğazına ip geçiren katil zanlısı surlardan atlayarak yaşamına son verdi. Katil Semih Çelik'in annesi, oğlu hakkında açıklamalarda bulundu. Sabah gazetesinin haberine göre, gözyaşları içerisinde konuşan anne, "Ben evladım için çok mücadele ettim. Hastanelere götürdüm. İntihar etmeye kalktığında doktora götürdüm. Bir şeyi yok dediler. Eve ambulans çağırdım. Bunun ambulanslık durumu yok dediler. Ben çırpındım, yandım, bağırdım ama oğlumu iyileştiremedim. Ne olduysa pandemi sonrası odasına kapanınca oldu. Oğlumdaki durumu görünce ben İkbal'in ailesine ulaşıp kızınızı uzak tutun. Oğlum iyi değil, kızınızı alın kaybedin dedim. Okuldan naklini aldılar ama bağlantıları yine kopmadı. İkbal de geçen yıl hap içip intihar girişiminde bulunmuştu. Ondan sonra bir süre uzaklaştılar ama yine de bağlantıları kopmadı şeklinde konuştu. Olay günü ne oldu? Olay günü Semih beni görüntülü olarak aradı diyen anne. Oğlum ne yapıyorsun, nasılsın dedim. Anne iyiyim, Ayşenur yanımda şimdi lavaboda. Çekiniyor, ekrana girmek istemiyor dedi. Biraz sağdan soldan sohbet ettik. Kapattı. Hiçbir anormallik sezmedim. Oğluma ne olduysa pandemi sonrası uyuşturucu kullanımında oldu sözlerini kullandı.
Tabiat ve kadın resimleri çizerdi. Odasında sürekli çizimler yapardı diyen anne. Ama ben öyle kötü çizimlere denk gelmedim. Ben ilk kez gördüm öyle bir çizimi. Sürekli tabiat çizerdi. Bazen kadın resimleri çizerdi. Bana gösterirdi. Oğlum insanlarla konuşmasını bilen, boş konuşmayan biriydi. Donanımlı, okumayı seven bir çocuktu. Kasap olarak işe girdiğinde biraz parası oldu muhtemelen, o dönemde uyuşturucu alıyordu. Onun dışında benim verdiğim harçlıklarla geçinirdi. O parayla uyuşturucu alması mümkün değil diye konuştu. Keşke ben ölseydim. Çelik'in annesi. Ben çok büyük acı çekiyorum.